Merhabalar, ben Demet Tanış. Demet'in Tarot Dünyası'na hoş geldiniz. Nasılsınız canlarım? Bugünkü açılım ne olacak biliyor musunuz? Çok düşündüm. Aklımdaki kişi yaptım. Ayrılar için, küsler için yaptım. Platonikler için yaptım. Yani sizi istemeyen kayınvalide adayları için, görümceler için. Yani istemeyen kim varsa onlar için. Acaba neden istemiyorsunuz? Yani aklınızdaki insan değil bu. Sizi istemeyen insanlar için niyetimi alacağım. Bakalım neden istemiyorsun? Yani neden istemiyorsunuz? Kolektif açılım genel değil. Bütüne birim bütüne hayrına olsun arkadaşlarım. Bireysel YouTube'da e, ve TikTok'ta aynı zamanda her gün e, açılım yapıyorum. Canlı yayın, jetonlu, hediyeli. E, numaram oralarda var. Hem TikTok'ta hem de YouTube'da var arkadaşlar. Hani bireysel isterseniz e, o, yani WhatsApp numaram var. Ama yok böyle kolektif iyi derseniz siz bilirsiniz. Dinleyin yani. Yani eğleniyoruz. Hani terapi oluyor bize de yani. Hani TikTok'ta da hani canlı yayın yapıyorum. Hani hediyeli arkadaşlar. Jeton atarak hani soru sorabilirsiniz yani isterseniz. Her gün TikTok'ta canlı yayındayım. Buyurun gelin, beklerim. Bakalım istemeyenler için, istenilmeyenler için neden istenilmiyorsunuz? Onlara niyet açıyorum. Bakalım birin bütünün hayrına. Genel kolektiftir bu. Ay konuşamadım ayol. Nazara mı geldim acaba? Kolektiftir, geneldir, bireysel değil. Siz size uyanı alın, uymayanı evrene yollayın. E zaman zamanla niyet ediyorum arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Evet. Başlığın adı istenilmeyen insanlar neden istemiyorlar? Nedenleri ne? Neden istemiyorlarmış? Hmm. Hmm. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Sizi istemeyenler, hani belki ilk defa ben de yapabilirim bunu. Ya da başkaları mı? İki tane geldi arkadaşlar, alacağım. İki tane geldi. Şimdi okuyorum. Okumama başlıyorum. Arkadaşlar şimdi neden istenilmiyormuşsunuz? E, çünkü hani e, klasik işte e, oğlum veya kızım işte filancanın oğlu var. Daha maddi durumu iyi veya filancanın kızı var. Daha hamarat gibi gibi. Ya da işte e, İşte okumuş, eğitimli, boş ver onu, şudur budur veya ailesi bize uygun değildir. Bakın arkadaşlar, kılıç asıyla zaten bakın size yani istemi yani istenilmediğinizi kılıç asıyla belli ediyor yani. Hani dur orada diyor. Ben hani oğluma veya kızıma başkasını bulacağım diyor. E aranızda yol, mekan, uzaklık farklılıkları olabilir arkadaşlar. Ya da eğitim, kültür, gerçekten bunlar da olabilir. Ama bakın arkadaşlar, yani sizi gerçekten isteyen de hani bu aklınızdaki kişi değil, ona bakım yapmıyorum. Neden istenilmiyorsunuz hani, ama e, sizi gerçekten isteyen biri var arkadaşlar. Tamam, istemiyor. Zaten bakın para kraliçesiyle burada bir kadın var arkadaşlar. Yani e, istenilmiyorsunuz. Niye? Daha böyle paralı, şanlı, şöhretli insanlara layık görülüyor. Yani evlatları yani. Hani sizin maddi durumunuzu bilemem. Hani görgünüzü, şeyinizi de bilemem. Şeyiniz demişim pardon. Yani eğitim, işte aile, yapı, şudur budur, mezhep. Fakat bir uzlaşma, bir anlaşma. Hani e, şöyle diyeyim, kimileri için bir anlaşma, uzlaşma, aileler tanışacak. Hani belki kaynaşacak aileler. Hani istenilmiyorsunuz ama artık istenilmeye başlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani istenilebilirsiniz. Ama dediğim gibi kimileri de, kimi kızım da istenilmiyor. Yani artık umudunu kesmiş o gelin adayı veya o damat adayından. Yani istemiyorlar arkadaşlar. Yani hani zorla güzellik olmuyor. Her şey aşk meşk de değil. İki gün sonra bir şey olur. Aileye hani danışılıyor. Yani biz bunları yaşayarak gördük ama e, kimileri için de aşıklar kartı geldi. Yani uzlaşma, anlaşmadın. Hani iste, yani isteyenler isteyecek arkadaşlar. Yani barış olacak. Hani her şey konuşa konuşa, hayvanlar koklaşa koklaşa, insanlar anla, yani konuşa konuşa demişler. Aşıklar kartıyla istemeye, yani isteniliyorsunuz hani. Ama kimileri de ayrılık var arkadaşlar. Maalesef yani e, bakın bu imparator çok e, kötü. Hani sert, hani e, benim dediğim dedik, hani hiçbir şekilde sert, yani her konuda serttir yani. Hani dedim ya az evvel de istenilen yani iki e, deste seç yapmadım ama e, yapsam herhalde ikiye bölünüyor arkadaşlar. Bakın istenilen de var, istenilmeyen de var. İşte imparator istemiyor, sert yani sert görünüştü. Ben diyor istemiyorum diyor, yani istemiyorum yani artık bunu babası alın, abisi alın, kuzeni alın vesaire vesaire veya başkaları Ama kupa krallarına bakın arkadaşlar, isteniliyorsunuz yani kimileri de dediğim gibi yani yani öyle bir araftayım ki yani yani seçtiğim kartlar çok arafta çıkmış. İstenilen de var, istenilmeyen de var. Ama istenilenler Allah herkesin gönlüne göre versin. İstenilmeyen gelin veya damat çok kötü bir şey olmuşsa gerek hani. Yani ama işte dediğim gibi aileler olmuyor bazen. Yani olmayınca olmuyor bazen. Ama kupa kralına istenilenler var arkadaşlar. Ama maalesef dedim ya hani iki tane kart geldi. Aslında e, sekiz karttı ama bu kart geldi arkadaşlar ve bu kart ayrılık, fakirlik, yoksulluk kartı. Keşke çekmeyeydim valla bit yani kupa kralının yanında geldi arkadaşlar. Ben ne yapayım? Hadi alayım dedim. Belki olumlu kart çıkar dedim ama olumsuz arkadaşlar. Yani ayrılık var. Ben ne yapayım yani? Ayrılık yani kimileri ayrılacak istenilmediği için ama kimileri de e, kupa prensiyle gördüğünüz gibi yani istiyorlar yani istenilen gelin veya damat adayı. Hani bu erkek ama e, dişini seyrediyorsa erine, eri seyrediyorsa dişine, yani damat adayı seyrediyorsa gelin adayı hani isteniliyor veya istenilmiyor. Ama dediğim gibi yani burada uzlaşma, anlaşma, kimilerine uzlaşma, anlaşma, düğün, dernek var. Gen kiminette maalesef böyle ayrılıklar var. Yani bu bakım bu kadardı arkadaşlar. İnşallah sevdiniz, memnun oldunuz. İnşallah yorumlayabilmişimdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basın. Abone olun, paylaşın ki aile olalım. E dediğim gibi herkes istenilene layıktır. Size değer verene, kıymet verene arkadaşlar. Hani evlilik tek bir kişi değil, aile de evleniliyor arkadaşlar, unutmayın. Aile olmayınca hiçbir şey olmuyor. Yani ailesiz bir insan olmaz arkadaşlar. Ailesi de kabul edecek, ailesi de isteyecek. Dediğim gibi kimileri istiyor ama kimileri de istemiyor sizi. Yani artık bilmiyorum. Hayrınız olsun, hayırlısı olsun. Yüce Rabbim eğer bir şey biliyorsa bunu veriyor arkadaşlar. Kaderinizde varsa bir şekilde olur o insan. Ama yoksa ne yaparsanız yapın olmuyor. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. İyi akşamlar.